Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dersimizin son 7 dakikasında hava direncine karşı uçabilen fırıldaklar yaptık. Ders esnasında tamamlayamayan, yarım kalan öğrencilerim, beraberinde derse katılamayan öğrencilerimin bu etkinliği evlerinde yapabilmeleri için bir video üzerinden anlatacağım. Şimdiden başarılar diliyorum. Videonun sonunda da sizlerden yapmış olduğunuz fırıldakların uçan videolarını bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar diliyorum. Kağıdımdan sayfanın kenarını kapatacağım şekilde bir üçgen oluşturuyorum arkadaşlar. Kare elde edeceğim bu şekilde. Cetvelle çizmek uzun süreceği için. Şu üçgen bir şekilde katlıyorum. Evet. Şu görüntüyü elde edeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında şurada artan parçayı makasımızla kesiyoruz. Evet. Kestiğimiz parçayı da tekrardan şu şekilde tam ortadan ikiye de kesebilirsiniz. Veya çok kalın olur derseniz şu incelikte, yani ortalama bir parmağımızın yarısı kadar bir boyutta kanatlarımızı kesiyoruz. Şu şekilde onlar bizim kanatlarımız olacak çünkü uçuş esnasında yelpaze gibi açılıp kapanarak ilerleyecek. Daha sonra elde ettiğimiz şu kare kağıdımızda arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi iki tane üçgen var. Bir tane üçgeni içe doğru kıvırıyoruz. Diğer üçgen onun arka mekanizması olarak kalacak. Evet, içe doğru arkadaşlar kıvırıyorum. Her kıvırdıktan sonra şöyle parmağınızla üzerinden geçerseniz kağıdınız tekrardan açılmayacaktır. Evet. Şu şekilde tam ortaya, tam ortadan ikiye böldüğümüz kısım vardı ya az önce, iki üçgen olduğumuz kısım. Oraya gelene kadar içe doğru büküyorum arkadaşlar. Daha sonrasında geldikten sonra şu iki uç şu şekilde birbirinin içine girebiliyor gördüğünüz üzere. Bunu bunun içine geçiriyorum. Daha sonra yuvarlak şekli veriyorum. Şu şekilde külah görüntüsü oluşuyor. Şuradan bunu buraya tutkalla yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Bu kısmı tutkalla tutturduktan sonra Şu yuvarlak görüntüyü elde etmiş olacağız. Bu yuvarlak olan kısımdan arkadaşlar havayı içerisine doğru toplayacak. Yani hava direncini arttırıcı yönde bir düzenek tasarlıyoruz. Burada hava direnci artarak içerisine doluyor ve böylelikle bu havayla ne olacak, bizim fırıldağımız uçacak. Daha sonrasında arkadaşlar şu pervane kanatları da birleştirdiğimiz noktaya tam ortasından şu şekilde şu kısma yapıştırıyoruz. Evet. Bu şekilde tam ortasından yapıştırıyoruz.